Tamam. Bakın çok tatlı oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de her şey beyaz yapıyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Bakalım, vay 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 vay. Ha, ben buraya ne yapıyordum bu arada? Ha, şey yapıyordum. Düzenliyordum. Zengin evi olarak falan mı düzenliyordum ben burayı? Bilmiyorum ama. Videoda mı düzenledim onu da bilmiyorum. Çok azını düzenlemişim zaten. Evet. Şimdi beyazdan başlıyoruz. Boyamakla başlayalım arkadaşlar. Zaten bütün duvar kağıtları beyaz olduğundan dolayı bu beyaz değil gerçi. Ha, beyaz da. Odamız böyle olsun. Çok tatlış. Yeri, zemini boyayalım beyaza. Bu ne renk? Güzel aslında. Çok tatlış duruyor. Bu da güzel duruyor. Bayağı iyi. Pembe, ah be, pembe bu. Yani bu olabilir, bilemedim. Şöyle, aa bakın beyaz gibi zaten. Ama yok ya. Of, ne rengi boyayayım? İlk başta gösterdiğim iyiydi, şu iyi. Aynen, çok tatlı oldu ya. Tamam, şimdi arkadaşlar ben odamı boyuyorum. Yani düz beyazı boyayayım işte. Niye uğraşıyorum ben? Tamam. <laughs> Okey. Tamam. Beyaz yatak. Oo, çok tatlı. Tamam, ben bunun etrafını bir güzel süslerim, tamam mı arkadaşlar? Üf. Şöyle cam kenarını falan koyayım bence bu sefer. Tamam. Bakayım da bir. Bakalım. Çok yamuk duruyor ya. Yatağı neden böyle yapmışlar? Neden düz yapmamışlar? Tamam, neyse. Ortaya koyayım da var. Çok yamukluğu belli olmasın bari. Evet, halı. Halıya girer girmez zaten aşağı doğru indikçe beyaz düz büyük bir halı göreceksiniz. Tamam. Yatağın kenarına koymak için beyaz bir masa. Şöyle. Çok güzel. Müthiş. Dolap. Dolap yine bembeyaz. Şöyle bir dolap. Çok cool. <laughs> Çok cool ya. Tamam. Yapamadım hareketi. Keşke odam geniş olsa. Dur ya, burayı tuvalet yaparız arkadaşlar. Ben niye gidip en küçük odaya odamı yapmaya falan kalkıyorum anlamadım. Herkes yapıyor diye mi? Yo, oda burası. Evet, oda dediğim böyle olur yani. Değil mi? Oranın rengini değiştireceğim bu arada en son. Bakın burada da düz ya, nasıl? Başka beyaz yatak varsa onu koyalım.
Bir de şu var. Bu daha iyi, değil mi? Daha mı iyi acaba? Şu mu daha iyi? Yok, bu daha iyi. Ben böyle yatak daha çok seviyorum şahsen. En aşağıya gidiyoruz. Beyaz halı koyuyorum. Tamam. Hemen yanı başına şöyle beyaz bir masa. <laughs> Beyaz perdeler. Mükemmel. Bir dakika, mesela şöyle açık kalsın o. Ya da perde olmasın ya. Ben perde sevmiyorum arkadaşlar. Perde niye kullanırsın ki? Özelini gizlemek için kullanırsın. Giyiniyorsun falan yani. Dur bu. Aha, şeffaf. Hangi ara gelmiş? Şeffaf daha iyi. Tamam, ben de şeffaf aradım zaten. Onda hiçbir şey belli olmuyor. Bakın. Böyle iyi. Tablo mablo asalım. Bakalım tablolara. Beyaz tablo bakıyoruz ama. Bakıyorum. Evet. Ve arkadaşlar göremiyorum. Çünkü beyaz tablo yok. Müthiş. Böyle dolap koyalım. Ne mesela, nasıl yapabilir? Takım koyalım. Beyaz takım var mı? Aa, çok tatlı. Şunlar beyaz mesela. Ama altın rengi gibi ya genel olarak. Tamam, bakın şöyle koyayım. Ya da diğer tarafa koyalım. Tamam, o zaman bunu çekelim. Şunu koyalım. Daha mantıklı herhalde, değil mi? Oo, iyi. Buralar da açılıyor. Gayet güzel. Tamam. Okey, o zaman artık buna ihtiyacımız yok, değil mi? Bir de şunu mu yapsam yoksa dolabımı, çok kararsız kaldım. İkisini de koyacağım ben. Evet evet. Şurada da bir tane dolap var ya arkadaşlar. Bir de bunu koyacağım. Bakalım nasıl oldu sonuç. Tamam. Gayet şık. Mesela şöyle yapalım. Biraz geriye alamıyor muyuz? Hah. Bakın ha, sonunda. Şükür. Şükür. Şükür ya, istediğim de buydu zaten. Tamam. Bakın çok tatlı oldu. Evet, şimdi bakalım. Şunlardan koyalım arkadaşlar. Ben mesela bunlardan koymayı seviyorum. Yatağımızın üstüne bundan koyalım. Başka ne koyulabilir? Şöyle bir ev gibi bir şey. Olur mu ki? Olur. Çok da tatlı olur. Ama çok fazla olur ya. Fazla. Ve şey yapalım arkadaşlar, bir saniye. Bunun ekran şeyi gidip gidip şey oluyor. Bakalım salon malzemelerinden bir şey seçelim.
Beyaz odamıza koyabileceğimiz böyle dekor amaçlı ne var mesela? Aa, bu kız mesela çok tatlı. Bayağı tatlı. Bunun içine çiçek falan mı koyuluyor acaba bilmiyorum. Kar küresi çok çok güzel. Ben kar küresi çok severim arkadaşlar. Benim evimde de var zaten. Yok çok fazla bu tarafa gitti. Ha. Tamam. Tamam. Çok güzel. Şimdi odayı beyaza boyayalım. Hayır ya. Keşke ilk başta boyasaydım. Allah'ım kesin boyanmayacak. O boyandı. Garip bir şekilde boyandı. O çok güzel oldu. Oda da beyaz olunca çok tatlı. Çok güzel. Allah'ım odamı bembeyaz yapacağım. Salona geçtik şu an. Şöyle yapalım. Evet. Bakın. Böyle armut koltuk var. Bir tane de armut koltuk koyalım. Önüne büyük bir masa. Güzel. Bunu mu? Yo. Niye sofra serin? Hocam neden sofra seriliyor? Tamam işte iyi bu. Bir dakika gel. Ya biraz hızlı davranır mısınız? Tamam nasıl duruyor? Böyle duruyor. Tamam güzel. Öf git. <laughs> Uğraşamayacağım. Evet hemen. Bir bakalım. Bir tane de beyaz şey koyalım. Sandalye koyalım buraya. Ama güzel bir şey bulamadım. Şunun mesela beyaz olsaydı iyi olurdu bunun. Ama beyaz değil maalesef. Lamba konusunda çok şanslıyım ama bitki. Lambaların hepsi zaten beyaz neredeyse. Evet, buraya da arkadaşlar böyle yıldızlı lambalar koyacağım. Çok tatlı duruyor. Bakın. Evet, her şey beyaz serisinin ikisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizler için çekerim mutlaka. Şu anlık bitireceğim. Ama şunu da düzeltelim. Tamam neyse arkadaşlar, part 2'si gelir eğer isterseniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.